Arkadaş. Ee, şimdi sırada Makineler Topluluklardan Ne Öğrenebilir sunumuyla Kızlar Soruyor'un kurucusu Tolga Tanrıseven var. Alkışlarla Tolga Bey.
O da kalabilir ya. O da kalsın. Evet. Merhaba. Bugün sizlere makine öğrenmesi ve topluluklar arasındaki bağdan, birbirlerine çift yönlü nasıl değer kattıklarından bahsedeceğim. İlk olarak topluluklar deyince benim aklıma KizlarSoruyor geliyor. Umuyorum birçoğunuzun da öyledir. KizlarSoruyor ilk defa Girls Ask Guys adı altında Amerika'da başladı. Kızların ve erkeklerin bir araya geldiği, birbirlerine yardım ettikleri bir topluluk platformu olarak. Özünde de konuşmalar daha çok ilişkiler üzerineydi. Hatta başlangıç hikayesi de benim bir gün bir kıza gidip e, onunla konuşmak, telefonunu almak için e, kullanacağım e, tavlama taktikleri e, çabasında diyeyim, e, yapmak yerine gidip başka bir kızdan acaba tavsiye alsam, bunları uygulasam daha mı başarılı olurum sorusuna cevap olarak ortaya çıkan bir e, platformdu. Fakat daha sonra sadece ilişkiler değil, her şeyin konuşulduğu bir ortam haline geldi. Spor, sağlık, yaşam, teknoloji aa, aa, büyümeye devam etti. Fakat ilk kurulduğundan beri benim farkında olduğum şöyle bir şey vardı. KizlarSoruyor da insanlar e, neden bir araya geliyorlar? E, bilgiye ihtiyacı olan kişiyle bilgiyi arayan kişinin e, buluşup birbirlerine yardım etmesi, daha iyi kararlar vermelerini e, sağlaması için bir araya geliyorlardı. Fakat bu yardımlaşma konuşmalar şeklinde oluyordu. E, yazıyla, daha sonra tabii resim geldi, video vesaire. Ama konuşma, diyaloglar şeklinde oluyordu bu yardımlaşma. Ve bu datayı anlamak çok zor. Yapısı olmayan bir veri tipi oluyor bu diyaloglar. Ee, ve dediğim gibi bunun farkındaydık. Ee, ama biz KizlarSoruyor büyümeye devam ettik. Çünkü ben bir teknoloji insanı olarak, bir bilgisayar mühendisi olarak emindim ki teknoloji bir şekilde bu datayı anlayabilecek, tanımlayabilecek bir hale gelecekti. Ee, gelmeliydi çünkü KizlarSoruyor'da her gün yüz bin üzerinde konuşma oluyor. Bunların anlaşılabilir hale gelmesi e, çok önemliydi. Ve yavaş yavaş da öyle olmaya başladı gerçekten. Yapay zekanın gelmesiyle e, ve daha sonra software'daki daha sofistike hale gelme, hardware'ın gelişmesi, verilerin de artmasıyla yapay zeka, tabii yapay zeka yeni bir şey değil. Ama bunların da artmasıyla yapay zeka bir değişim oldu. Eski yöntemden yeni yönteme diyebiliriz buna. Eski yaklaşımdan yeni yaklaşıma bir geçiş oldu. Neydi bu geçiş?
Eski yaklaşımda bir örnek vereyim mesela araba. Bir arabayı makineye tanıtmak istediğinizde yapmanız gereken şey, bir expert, arabayla ilgili bir expert çağırmanız ve arabanın her şeyini tanıtmanız gerekiyordu. İşte kapısı buradadır, camı böyledir, tekerleği böyledir, bu kadardır vesaire. Bunların hepsinin koda dönüştürülmesi gerekiyordu. Çok meşakkatli, pahalı ve sonuçları pek iyi olmayan bir yöntemdi. Ee, mesela yeni bir araba geldiğinde, kup, iki tane kapısı var, dört değil veya egzozu olmayan bir araba geldi. O kodun tekrar değişmesi gerekiyordu ki yeni arabayı tanısın. Yeni yöntemde, yeni yaklaşımda artık öğretmek değil, öğrenme işin içine girmeye başladı ve daha doğal olarak olmaya başladı. Ne demek istiyorum daha doğal derken? Yine araba örneğinden gidersek eğer, bir arabayı çocuğa nasıl öğretirsiniz? Onu düşünelim. O eksperti çağırıp tek tek her şeyi anlatmasını mı istersiniz? Kapısı buradadır vesaire diye. Yoksa arabayı gösterip bu araba mı dersiniz sadece çocuğa? İşte aynen bu şekilde makineler de yüz tane araba gösterin. yüz birinci de bunun araba mı değil mi olduğunu anlayabilecek duruma geldiler. Siz hiçbir şey tanımlamasanız da. Bu değişim işte, bu yeni e, model, özellikle bizim gibi topluluk platformları, hani en başta dedim ya, e, konuşmalara dayalı platformlar, yazıya dayalı platformlar için çok önemliydi. Çok önemli bir geçişti. Eskiden ne yapıyorduk? Eski modelde sözlük bazlı e, çıkarımlar yapmaya çalışıyorduk. İşte şu sözlükteki şu kelime burada bu kadar kere geçmişse, ha bunu demek istemiştir düşünüyorduk. Ama hem zordu, hem çok pahalıydı, hem de sonuçları gerçekten iyi olmuyordu. Çok basit bir örnek vereyim İngilizceden. I like Apple dediğimde ben burada Apple markasından mı bahsediyorum, Apple ürünlerinden mi bahsediyorum, elmadan mı bahsediyorum? Anlaşılamıyor, anlaşılamıyordu. Ama bu yeni yaklaşımda, makine öğrenmesinde eğer elinizde data varsa ve bu datayı doğru olarak etiketlendiriyorsanız, bu araba demeniz çocuğa bir etiketlendirme aslında. Bunu doğru yapabiliyorsanız artık makineler öğrenebilir hale geldiler. Bunu biraz daha e, görselleştireyim istiyorum. Ne dedim? Kelimeleri saymıyoruz dedim. Bu kelime var mı yok mu bakmıyoruz dedim. Ne yapıyoruz peki? Kelimeleri alıyoruz, vektöre dönüştürüyoruz. Bu vektörleri üç boyutlu bir grafiğe, uzaya koyduğumuzu düşünün. Baktığımız şey var mı yok mudan çok, bu vektörler arasındaki uzaklık veya yakınlık ne kadar? Buna bakarak anlam benzerliği var mı yok mu bunu anlamaya çalışıyoruz. Bir örnek vereyim ki bu çok ekstrem bir örnek değil. Her zaman olan bir şey. İki tane soru düşünün, iki cümle düşünün. Aralarında hiçbir ortak kelime olmamasına rağmen bu iki cümle, iki soru aynı şey olabilir veya çok benzer birbirine olabilir. Artık bu yeni yöntem dediğim yaklaşımla bunu anlayabilecek hale geldik. Eski yöntemde bu aa, mümkün değildi.
Peki şimdiye kadar anlattıklarım teori üzerine. Bu makine öğrenmesi topluluklara nasıl yardımcı olur e, teoride e, bahsettim. Peki practice'te ne yapıyoruz? Ondan biraz bahsedeyim. İlk olarak basit başladık. Nasıl basit? Her sorunun bir konusu olması gerekiyor. Bir e, kategorisi olması gerekiyor. Ve artık biz öyle bir duruma geldik ki kullanıcı seçmese de soru sorulduğu anda onun hangi konuya gitmesine gerektiğine karar verebiliyoruz. Ve bunu yaparken de şu kelime varmış başlığında, o zaman buraya koyayım demiyoruz. İşte iPhone varsa ha, teknolojiye gidecek demiyoruz. Nasıl yapıyoruz? Daha önce KizlarSoruyor sorulmuş milyonlarca soruyu makinelere öğretip bundan sonraki sorular için de orada öğrendiğini uygulamasını istiyoruz. Başka bir e, denemelerimiz, uygulamamız diyeyim, sentiment analizi. Yine herhangi bir kullanıcımız bir şey söylediğinde bunu olumlu mu, olumsuz mu veya nötr mü söylemiş anlayabiliyoruz. Başka bir şu anda üzerine çalıştığımız şey, trend analizi veya pazar araştırması. Herhangi bir konu, herhangi yine kullanıcılarımızın söylediği, konuştuğu herhangi bir konu, herhangi bir şey, haber, ürün, marka çok mu konuşulmaya başlanmış, az mı? Çoksa e, olumlu mu, olumsuz mu yine? Kızlar mı, erkekler mi konuşmaya başlamış? Bunu artık çıkarımlar yap yapabiliyoruz bundan, konuşmalardan. Bir diğeri spam detection. Yine bizim gibi topluluk sitelerinde herkesin sesi olan platformlarda spam'i de bulmak ve hızlı bir şekilde anında kaldırmak çok önemli. İşte burada yine makine öğrenmesi çok iyi cevap, e, sonuçlar veriyor. Ama bence en azından bizim için en önemlisi doğru soruyu doğru kullanıcıya göstermek. Herhangi bir, bir en başta ne dedim? Bizim misyonumuz bilgiye sahip olan kişiyle bilgiyi arayan kişinin bir araya gelmesi. Dolayısıyla soru sorulduğu anda bunun en doğru kişiye gitmesi, en iyi cevabın alınması için çok önemli. İşte yine burada da önceki verilere bakıp e, doğru kişiye yollamayı soruyu makineler çok iyi yapabiliyorlar. Bunlara başlarken, bunların üzerine çalışmaya e, başladığımızda ne yaptık? Eski datamıza baktık. Datamıza bakarken şunu fark ettik. Evet, insanlar bilgi paylaşımı için bir araya geliyorlar ve topluluk oluşuyor. Kızlar çok büyük bir topluluk var şu anda. Çok büyük konuşmalar oluyor. Ve buradan gördük ki sadece bilgi için gelmelerine rağmen topluluk oluştuğunda topluluğun bireylerinin ortak ilgi alanları, ortak karakterleri var. Ve biz bunları görebiliyoruz. Aa, iki kişinin konuştuklarından aslında dating için uygun olduklarını görebiliyoruz. Veya iki kişinin aslında tenis oynamak istediklerini e, ve biz bunları match edebileceğimizi görüyoruz. İşte moda ile ilgili yine iki kişinin nasılım gibi bir uygulama yaparsak bunda birbirlerine yardımcı olabileceklerinden ee, görebiliyoruz. Biraz korkutucu da gelebilir. Yani konuştuklarımıza göre ha siz şuradan match olabilirsiniz ki yapay zekada böyle bir e, tartışma var tabii. İyi mi kötü mü insanlık için? Kesinlikle bizce iyi. Niye? Ee, biz eğer makinelere bir şey öğretirken karşılığında onlara öğrettiğimizin sebebiyle daha iyi hale geliyorsak, topluluk olarak yükseliyorsak bunu niye istemeyelim? Bunun en güzel örneği, yakın zamanda Google AlphaGo diye bir e, bilgisayar yaptı. Ve bu bilgisayar e, dünya şampiyonunu Go oyununda e, yendi. Ve bu yenince zaten çoğu kişi tarafından beklenen bir şeydi. Go oyunu bu arada yaklaşık iki bin beş yüz yıldır oynanan e, bir board oyunu. Satrançtan da çok daha eski. Fakat oyun sırasında şöyle bir şey oldu. otuz yedinci hamle adı altında hatta şu anda anılıyor. Bilgisayarın yaptığı bu hamle herkes tarafından yanlış, hatalı olarak değerlendirildi. Fakat oyunun ilerlediğinde herkes gördü ki aslında bu çok mantıklı, daha önce hiç düşünülmemiş bir hamle. Düşünün, iki bin beş yüz senedir bir oyun oynuyoruz insanoğlu olarak. Ama bu hamleyi, bu oyun şeklini düşünememişiz. Artık bundan sonra da iki insan oynarken bu şekilde oynamayı öğrenmiş oluyor. İşte biz de bundan biraz yola çıktık. Topluluklar oluşunca, topluluklar birbirlerine yardım ederken, konuşurken, biz bu konuşmaları eğer anlarsak, daha ilerlere gitmez miyiz topluluk olarak? Birisi bana kızlar soruyor tanıt dediğinde, ilk söylediğim şey, Facebook'ta ne yaptığını yazıyorsun. Twitter'da şu an ne yapıyor olduğunu yazıyorsun. Kızlar soruyor da, geleceğe dair ne yapman gerektiğini, e, gerektiği için tavsiyeler alıyorsun. Bu tavsiyeleri topluluklardan alıyorsun. İnsanlardan alıyorsun, konuşmalarla. İşte bu konuşmalar, bu topluluklar makine öğrenmesi sayesinde daha iyi yerlere gelirse, daha iyi kararlar vermez miyiz? Biz bunun cevabını arıyoruz. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.